Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün karışık salça yapacağız. Tam kıvamında çok lezzetli. Buyurun yapımını görelim. Pazardan on kilogram armut domateslerden aldım. on kilogram da kapya biber aldım. Hepsini güzelce musluğun önünde teker teker elimle ovuşturarak güzelce yıkıyorum. Daha sonra sularının süzülmesini bekleyeceğim. Suları da güzelce süzüldükten sonra büyük bir tencerenin içine gösterdiğim şekilde dilimleyerek doğruyorum. Ortadan dörde bölüyorum ben. Bu şekilde tencereye bir kat kapya biber, çekirdekleri çıkarılmış kapya biber, bir kat domates, o şekilde kaynatmaya başlayacağım. Salça yaparken bu armut domateslerden kullanmanızı öneririm. Etli olduğu için daha fazla domates salçası çıkıyor. O yüzden salça yapımında gerçekten en uygun domates armut domates diyebilirim. Evet, şimdi ocağa bırakıyoruz. Bir kat kapya biber, bir kat domates şeklinde iki tencere, büyük bir iki tane büyük tencereyi ocağa bıraktım. Kaynamaya başladı. Ben şimdi tekrar biberleri doğramadan önce bakıyorum biraz yumuşamış. Daha çabuk yumuşasın diye de bir su bardağı iri kaya tuzunu bölüştürdüm tencerelere. Beraber kaynatıyorum. Şimdi kapya biberlerini de aynı şekilde yıkıyorum. Sularının süzülmesini bekledikten sonra onları da doğrayacağım. Şimdi fazla suyunu süzüyorum. Bu şekilde zamandan tasarruf ediyorum. Hem de daha az kaynatmış olacağım. Çünkü bu duru suyu salça olmuyor. Bunu da çorbalarınızda kullanabilirsiniz. Çorbaya su yerine katıp o şekilde pişirip değerlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi domatesler, biberler içinde erimiş. Ben tekrar üzerine biber ekleyeceğim. O şekilde domatesin suyunda biberler de güzelce yumuşayarak beraber pişireceğim.
Videoyu da hızlandırıyorum ki fazla zamanınızı almamak için detayları da atlamadan. Bu videoyu daha önce paylaşmıştım fakat çok gürültülü olmuştu. Müziğin sesi yüksek olmuştu. O yüzden tekrar düzenleyip ayrıntılı bir şekilde anlatmak istedim. Çünkü gerçekten çok lezzetli, harika bir tarif. Mutlaka deneyin. iki üç gün içinde salçanız hazır oluyor. Eğer ekşi salça da sevmiyorsanız bu şekilde ekşime de olmaz. Çünkü bidonlarda beklettiğimizde hafif ekşime olabiliyor ama ben ekşi seviyorum açıkçası, daha lezzetli oluyor. Bunun tadı ayrı, diğerinin tadı ayrı. İkisi de gerçekten çok lezzetli. Şimdi biraz daha tuz serpiştiriyorum üzerine. Biberler güzel kolay erisin diye, içinde yumuşasın diye. Güzelce eridi. Çok güzel pişmiş. Şimdi şöyle parçalıyorum bir blenderla. Gördüğünüz gibi çok güzel pürüzsüz gibi görünse de içinde çok kılçık var. Mutlaka o kabuklarını çıkaralım. Eğer bu şekilde süzmezseniz, bir süzgeçten geçirmezseniz emekleriniz boşa gider. Pişirdiğiniz zaman o domatesin, biberin kabukları yemeğinizin suyunun yüzüne çıkar. Çok kötü görüntü olur ve kabuklar da damağınıza yapışır. Yemeğiniz lezzetsiz olur, emekleriniz boşa gider. Mutlaka bu şekilde süzgeçten geçirin, kabuklarını çıkarıp atın. Bakınız, göreceksiniz şimdi. Az önce pürüzsüz bir kıvamdaydı fakat içindeki kabukları görüyorsunuz. Bunları mutlaka çıkarıp atalım, yoksa emekleriniz boşa gider. Görüyorsunuz, güzelce sıkıp çıkarıyoruz. Daha sonra evinizde böyle fırın tepsileri olur, siniler olur. Nasıl tepsiler varsa onlara güzelce dizelim. Dizdikten sonra ara ara gidip gelip karıştıralım. Zaten üç gün içinde hazır oluyor. Bakınız hiç su kalmadı içinde. Gidip gelip karıştırdım. Görüyorsunuz hiç su yok. İçinde su olmazsa ekşime de olmaz. Eğer böyle salçanızı sulu sulu kavanozlara doldurursanız iyice kurutmadan ekşir. Domates salçası o yüzden ekşiyor. Böyle iyice kurutmazsanız bakınız bak hiç içinde su yok, görüyor musunuz? Kupkuru olmuş. Taş gibi, çok lezzetli. Şimdi ben bunu tekrar tuzlayıp yağlayacağım. Güneşte biraz daha pişireceğim.
Bir çay bardağı da zeytinyağı kullanıyorum. Şimdi akşama kadar biraz daha böyle yağıyla tuzuyla güneşte pişsin. Sonra kavanozlara dolduracağım. on kilogram dediğim gibi domates, on kilogram da kapya biber kullandım. Toplamda sekiz kilogram salça çıkardım. Gayet bereketli, güzel bir tarif oldu. Evet, bu şekilde bir gün daha güneşte bekletiyorum. Ne kadar güzel kurutursanız o kadar lezzetli olur. Diğer domates salçalarına da videolarına da bakabilirsiniz. Kanalımda var. Ben böyle küçük kavanozlar kullandım. üç yüz milimlik kavanozlar. Üzerlerine de etrafını güzelce temiz sildikten sonra şöyle çok az zeytinyağı ekleyip üzerini düzeltip kapağını sıkıca kapatacağım. Buraya kadar da izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz, sizin için faydalı olduysa lütfen bir beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız ben video paylaştığımda size anında bildirim gelir. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.